Öncelikle başkanım sizi tanıyalım.
Ben e, bin dokuz yüz altmış yedi senesinde Ereğli'de bakkal çırağıydım. Bakkal çıraklığı yaparken bakkalın deposunun yan tarafında eski bir makina ve üç dört arkadaş içeride bir şeyler yapıyorlardı. Ben de camdan şöyle bakmış bulundum. Tavuklar yem toplar gibi kasalardan bir şeyler topluyorlardı kumpaslara. Biz de pencereden baktığımız zaman arkadaşlar benim, e, benim baktığımı dikkatle izlediler. Ertesi günü gel arkadaş içeriye dediler, çay verdiler. Ve ben de meraktan arkadaşlarımızın toplamış olduğu o madeni bilmiyorduk ne olduğunu. Bana söylediler, bu hurufattır. Her kasanın kö- köşelerinde A, B, C rakamlarını söylediler. Bunlar da metaldi. Ve burada ben arkadaşlara bisküvit ve on numara çekirdeksiz üzüm vererek bu mesleği meraktan öğrendim. Ve öğrenmemiz de uzun zaman aldı. Sene bin dokuz yüz altmış sekizde orada işe başladık ve günümüze kadar bu gazete çıraklığı ve kalfalığı, müdürlüğü, genel yayın müdürlüğü yaparak Ereğli Memleket Gazetesi'nde görev yaptım. Karadeniz Ereğli'de elli seneye aşkın hem gazetecilik hem yöneticilik, arkadaşlara abilik, her türlü yardımı yaptık. Basın sektöründe Karadeniz Ereğli'de iki tane ustamız vardı. Bizi dürüst yetiştirdiler. Biri A. Turan Kayalı, rahmetli oldu tabii, nur içinde yatsın. Biri Avni Mustafa Saka, o da büyük üstadımız. Bunlardan öğrendiğimiz terbiyeyle günümüze kadar, bu yaşa kadar geldik. Kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da dürüst bir gazetecilerdi. Biz öyle yetiştik, öyle devam ediyoruz. Arkadaşlarımızla paylaşarak onları Bilgi ve tecrübeleriyle yeni yetişen arkadaşlarımızla paylaşarak onları basına kazandırılmasına destek vereceğiz ve veriyoruz da. Çünkü bizim dönemimizde teknoloji tırnaklarımızla hurufatları toplardık. Kasalarda haberleri yazıp kasalara yerleştirirdik ve manşeti tek tek hata var mı yok mu diye incelerdik. Şimdi teknoloji ilerledi. Teknolojide haberi yaptığın zaman internet haberciliğinde hemen internet sitelerine atıl, atabiliyorsun aniden. Ama biz sabahtan akşama kadar hurufatları toplayıp bir de aynı yerlere dağıtıyorduk. Çünkü şimdiki yetişen gazeteci arkadaşlarımız, okulu bitiren arkadaşlarımız çok şanslılar. Çünkü biz bu işin alaylısıyız. Bu işin temelinden geldik. Beynimize nüfus ede ede siz gençlerin yolunu açmak için yeni teknolojiyle siz daha yakın, barışık şekildesiniz ama biz daha bu teknolojiye zor erişiyoruz. Çünkü bizim dönemimizde bu teknoloji yoktu. Yerel ve bölgesel haberlerin yer aldığı Damar altmış yedi gazetesinin yirmi bir yıl, Minber altmış yedi gazetesinde üç yıldır imtiyaz sahibiyim. Yöremizdeki, yöremizdeki gelişmeleri en hızlı ve tarafsız şekilde okuyucularımıza paylaşmak ilkelerimiz arasındadır. Günümüz şartlarında baskı gazetelerimizin dışında internet sitelerimizin altyapılarını geliştirmeye devam ediyoruz. Televizyonculuk ve internet haberciliği yaygınlaşmıştır ve bu durum gelişen teknolojiyle birlikte sür-, sürdürülmektedir. Geleneksel baskı dönemi belki on, belki yirmi sene sonra son bulacak. Dijital gazeteler zaten hayatımızda. Televizyon haberciliği, programcılığı da İnternet siteleriyle birlikte gelişimini ve değişimini sürdürmektedir. Basın ve iletişim sektöründe geçmişte olduğu gibi gelecekte de en geçerli sektörlerden biridir. Basın dördüncü kuvvet olarak tanımlanmaktadır. Ve aynı zamanda siz değerli gençlerin bu yolda en iyi şekilde, dürüstçe, objektif şekilde haberciliğini yapmalarında başarılar diliyorum. Ve sizlere de teşekkür ediyorum. Bizi ağırladığınız için, röportaj yaptığınız için ve elli sene aşkın bir gazeteci olarak, gazete sahibi olarak bizim artık duayenlikten ömrümüz artık bundan sonra üç beş senelik bir daha işimiz vardır gazetecilikte. Ondan sonra gençlerin zaten önünü açtık ve Ereğli Gazeteciler Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda da on dört Ekim iki bin on dokuz on sekizde kurulan Küresel Gazeteciler Konseyi'nin de Zonguldak İl Temsilciyim ve tüm gazeteci arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.